Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, videoma hoş geldiniz. Bugün Kartal sahile geldik. Ee, yanımıza sörf takım ve L R F takımımı aldım. Bugün biraz istavrit kovalayacağız akşam suyunda. Ee, geldik, takımlarımızı kurdum. Hazırlığımı yaptım. Klasik istavrit çaparisiyle avlanacağım. Onlu, sekizli. Burada sekizli avlanıyorum. Burası çok derin bir mera olmadığı için genelde bu sahil hattında sekizli yapıyorlar takımları. En fazla onlu yapıyorlar. Boğaz hattında on beşli, yirmili, yirmi beşli, otuzlu yapan abilerimiz var. Ama ben en fazla onlu yapıyorum. İstavrit için şu anda daha denemedim ama erken biraz daha. altı buçuk yediden sonra yapıyor. Saat şu anda altıya geliyor. Beklerken biraz e, şu on gram jiglerle biraz zargana deneyeceğim. L R F takımıyla. Şöyle palyaço renginden takacağım bir tane. on gram. Yani çok olacağını düşünmüyorum ama biraz denemeler yapacağım. Biraz denemeler yapalım. Uzun zamandır İstanbul'da video atamıyordum arkadaşlar. Yaklaşık bir, bir ay, bir buçuk aydır İstanbul'da avlanmıyorum. Bir tatil sürecine gittik. Bir yirmi gün memlekete gittik geldik Mersin'e. Çok fazla av yapamadım. Ama döndük artık. İstanbul'dayız. İstanbul'da avlarımız devam edecek. Her hafta bir video atmaya çalışacağım. İmkanlar olduğu sürece her hafta bir video atmaya çalışacağım. Şimdi palamut başlayana kadar işte istavrit, dip balıkları, onların videoları gelecek. Ardından inşallah palamut bu sene yaparsa palamut avları planlıyorum. Arkasından lüfer çinekop sezonu inşallah verimli bir sezon olur. Evet, denemeler yapıyoruz ama yok gibi. Evet.
Burada sabah suyunda denemek lazım arkadaşlar. Zarganayı erkenden, güneş doğarken Kartal, Maltepe arasında. Biraz rüzgar var. Kıyıda rüzgar var ama deniz fena değil. Akşam üzeri inşallah istavrit yaparsa arkadaşlar, çaparıyla biraz bir, birkaç böyle tavalık almayı düşünüyorum. Değişik jig aksiyonlarıyla deniyorum arkadaşlar. Sahil boş. Yüzenler var. Su halen sıcak. Evet arkadaşlar, çaparıya geçtik. İstavrite de atıyoruz. Zargana alamadım arkadaşlar. Bayağı bir denedim yarım saat kadar. Çok verimli olmadı. İstavrite devam ediyoruz. Arkadaşlar sağlam bir şey vurdum buna. Ucunu görüyor musunuz? Oltanın nasıl asılıyor. İnşallah düşürmeden getiririm onu. Ya ters takıldı. Güzel kafa atıyor. Oltanın ucuna bak. Bir iki tane gelmiş.
Arabam var. Demek ki o araban var. Eğer sen kalktı.
Her şeyi antrenmandan oldu. Araba Sen kendini kaldırma. Sen kendini kandırıyor. Senin zihnin bozuk. Ben yani etraflara kafamda taşmış.
Evet, geliyor arkadaşlar. Üç tane var. Balık boyları küçük ama. Gel bakalım buraya.
Üç dört tane. Bunları hemen atalım köy sandığına. Taze taze. Hoppa. Evet. Gel bakalım buraya. Hemen atışımızı yapalım aynı yere. Hop. Evet, at atışımızı yaptık.
Güneş battı. Bir yarım saat falan yapar şimdi. Ondan sonra kesilir. Ondan sonra D R F başlar. Evet, ucuna bakın arkadaşlar. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama tak tak vuruyor. Tık tık tık. Bu kamış bir de tubular bir kamış. Hibrit bir kamış olsa daha çok hissedersiniz ucunu. Aslında istavrit avında hibrit kamış kullanılması gerekir. Tubular kamış da yapılmaz aslında bu. Ama tek sörf kamışım olduğu için ben kurşun arkasında, çaparıyla, yemli avları da bunu yapıyorum. E, çok sert de bir kamış değil bu. Orta sert bir kamış. Takımı çok sorun oluyor arkadaşlar. Takımdan çok memnunum. İkisi de güzel yani kamışta, makinede. Neymiş o? Ha, bir tane istavrit. Boyu fena değil ama. Arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Tabanı bulunmaz burada arkadaşlar.
İstavrit avında çaparınız çok önemli arkadaşlar. Çaparınız iş yapan bir çapar olması lazım. Piyasada çok boş çaparlar görüyorum yani. Çok kötü bağlanmış, çalışan renkler olmayan. Bu içinde mor floşlar falan olması gerekiyor. Mor olan simli floşlar var. Yani gündüz genellikle yeşil renkleri, akşam kırmızı renkler çalışıyor. İstanbul'un her yerinde gündüz yeşil çaparı iş yapıyor. Evet, çıkış yapıyoruz. Birkaç tane var. Boylar irileşti. Evet, ava devam ediyoruz. Vuruşlar var. Güzel güzel vuruşlar var. Evet, geliyor arkadaşlar. Dökmezsem güzel balık var gibi. iki üç tane var ve güzel ucundan görüyorsunuz herhalde. Bayağı bir ucu eğildi. Evet. Yavaş yavaş çekiyorum ki düşmeden gelsin. Burada bayağı iyi bir şey var. Burada dolu. Evet, üç dört tane var. dört. O altı tane. Evet. Gayet güzel.
Evet. Oo. Hoppa. Boylar güzel. İbo bereketli geldin ha.
Komutan arayayım mı?
<laughs> Ayağına uğurlu geldi. İsmail gitmiyor hiç balığa herhalde.
Ha bu aralar İzmir'e yeni geldi zaten.
Kedi nasıl bakıyor?
Verdiniz mi kedi?
Verdim.
Küçük olda ne işe yarıyor komutanım, hatırlıyor musun onları?
O da pis pis. Gel bakalım. Gel. Gel. Bir tane de. Onu da akşam atıyorum ya hava karardıktan sonra.
Ona ne geliyor?
Aynı balık.
Bu balıklar böyle kenarda yüzüyor, tutmuyor komutanım.
İşte o zaman hedef balık başkaydı. Lüfer olduğu zaman hedef balık istavrit tutmuyoruz. Lüfer varken suda lüfere atıyoruz. Şu an lüfer olmadığı için istavrit.
Geçen memleketin şurada marinada şeyi var, yalları var.
Ee, kimin?
Çıktık. Çok güzel bir komutanım oldu. Bota falan, bot falan indirdik. Bota bindik, adalara doğru gittik.
Ya. Yaşıyor ya.
Çok güzel komutanım şeyi zaten.
Bir gün açılalım onunla ya, balık avlayalım. Adaların orada güzel balıklar var.
Bu komutanım
Güzel balık yapacak ama akşam bak. Güzel vuruyor bak. Görüyor musun vuruş?
Gidiyor orası.
Aynen. Sen ne yaptın başka?
Bir komutanım valla sevgi kilo sekiz dedi. Aynı değişen bir şey yok. Altyapı nöbet oluyor, nöbetler de güzel geçiyor. İşte koşu yoluna yazdırıyor diyor.
Evet çıkıyoruz.
Haberiniz var mı bilmiyorum. Bir tane de oradan hemşire var. Şey, hemşire de bir sekizde.
Aynen söylemiştin. Oo. Hepsi dolu mu ne?
Böyle çek böyle. Salkım gibi doldurduk. Evet. Balığın yerini bulduk arkadaşlar. Hoppa.
Şuna kurşun takılmıyor mu Oltun?
Ha?
Şuna kurşun takılmıyor mu?
Yok.
Atayım mı oğlum?
Atamazsın onu.
Zaten atamam da. Hani gösterirseniz durumda.
Sen onu atamazsın. Kırar kırarsın. <laughs>
Ben korktum da zaten kurşun yok. Çekeyim mi Oltun?
Oldu mu az önceki?
Oldu ama çok uzun oldu ya. Tam böyle çekeceği zamana denk gelmedi. Sizin yer arkanızdan mı alıyor burada?
Aynen şöyle. Evet, çok güzel vuruş var.
Bunu sil, bunu olmadı.
Çok güzel çıktı bu da.
Ya. Sen silme o zaman da. Bunu keser onu yapıştırırız.
Aynen.
<laughs>
Bunun görüntüsünü alır onun çıktığı balığı yapıştı.
Aynen.
Acaba o poşet takıldı ondan mı ürktü biraz yani?
Aynen öyle. Poşet takıldığı için. Hoppa. Çıkarken çekeceğim, çok uzun olur.
Evet. Tam siz söyleyin, ben tam kestiremem ne zaman çıkacak.
Tamam.
Bunda bile bak daha ne zaman çektim bir dakika sürdü neredeyse.
Uzun. Zaten en fazla bir dakika atabiliyorsun.
Bir dakika on saniye sürdü şu an.
Uzun. Adam ne yapıyor?
Yok. Abi.
Hmm. Dedim oltayı suya mı düşürdü? Balık kesti yavaştan. Yani yok.
Öyle mi yani?
Tek kes, kesti yani şu anda. İşte bir ara öyle bir yapıyor hızlı. on beş yirmi dakika böyle, on dakika falan. O ara aldın aldın. Şu an var da bir on on beş dakika daha yapar, ondan sonra yapmaz. İki tane, üç tane. Tekli. Ucuna bak ucuna. Çıldırıyor, bu ucunda bir şey var.
Hoppa. Kuru fasulye. Hoppa. Ha, düştü biri. Benim söylediğin yer şurada değil mi? Islanda'da.